Tekrardan bugün e, anlatacağım konu Osmanlı Devleti'ndeki fikir akımlarıdır. Yani e, Osmanlı Devleti içerisindeki modernleşme çabalarından bahsedeceğiz. E, soru çıkan bir konudur, önemli bir konudur. Çünkü içerisinde modernleşme, sekülerleşme, ulus yani milli kültürel e, devlet olma veyahut da onun yanı sıra işte e, orduda modernleşme, eğitimde modernleşme, işte Fransa'ya öğrenci göndermek gibi konulardan hepsinin bir sonucu olarak Osmanlı Devleti'ndeki düşünce temelli sistemden bahsedeceğiz. Ama e, şunu lütfen unutmayın. Düşünce temelli sistem diyorum ya, Osmanlı Devleti de e, fikirlere değer veren e, ve yeni yeni fikirler ortaya çıkartan bir devletti. Peki bunun e, en önemli nedenlerinden biri neydi? Bir, gelişen toplum yapısı. İki, gelişen Avrupa'ya ayak uydurmak. Üç, yıkılmamak üzere ayakta kalmak en önemli nedenleri arasındaydı. Peki bugün e, hangi fikir akımlarından bahsedeceğiz? Üç tane önemli fikir akımı söyleyeceğiz. Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük diyeceğiz. Bunlar bizim için çok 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 önemlidir ve sorularda dediğim gibi çıkabilir. Aynı zamanda on ikinci sınıfta da İnkılap Tarihi dersi olacak. Onunla da aşağı yukarı ufak bir bağlantısı var ve bir geçiş süreci gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi gençler, Avrupa'da e, ulus adını verdiğimiz yani milli devlet kavramı e, aynı zamanda halk egemenliği yani ulusal egemenlik yani kişilerin kendi kendini yönetmesi, seçimlerden bahsediyorum, meclislerden bahsediyorum. Ee, hani Osmanlı'da hatırlayacak olursak Meşrutiyet döneminde Meclisi Umumi adında iki tane meclisimiz vardı. Meclisi Ayan ve Meclisi Mebusan vardı. İşte bu seçimleri, halkın egemenliğini, aynı zamanda modernleşmeyi, modern kurumları, modern eğitim yuvalarını, modern askeri okulları oluşturmayı ve sekülerleşme yani e, bizim için daha kolay anlamıyla laiklik, e, laisizm dediğimiz kelime, yani dinin kurumların yanı sıra kurumlardan çekilip kişilerin e, vicdanına, hür, e, hür, özgür iradesine bırakılan bir durum haline gelmesini biz nasıl sağlarız? Yani bir devlette ulus devlet olacaksın, halk egemenliği olacak, modernleşme ve sekülerleşme olacak. Peki bunu nasıl sağlarsın? Din ve töre temelli toplum yapısından insan aklına, bilime bırakınca eğer e, yerini, yani din ve töre temelli toplumdan insana önem veren, yani hümanistik bir süreç, bilime önem veren e, döneme geçersen eğer sen bu saydığım, yukarıda saydığım dörtlüyü başarabilmişsindir demektir. Şimdi gençler biz biliyoruz ki ulus devlet fikri ilk defa ne zaman, nerede karşımıza çıktı? Artık bunu çok fazla e, duyduğunuza eminim.
Fransız İhtilali ile birlikte e, milliyetçilik akımı adını verdiğimiz akımla ortaya çıktı. Ve ilk olarak milli kültür dediğimiz kültürel topluluklar da gene Fransa'da ortaya çıktı. Ardından bütün Avrupa'da ve Osmanlı Devleti'nde de yayılmaya başladı. Şimdi e, Fransa'daki milli kültürün amacı neydi diye sorarsanız bir kere aynı dili konuşan insanlar, Fransızca ya da işte örnek veriyorum Türkçe, işte İngilizce, aynı dili konuşan insanların ve aynı düşünceye sahip toplulukların bir araya gelmesi idi. Ama bakın şurada bir e, nokta koymak istiyorum. Herkes aynı düşünceye sahip olamaz. Peki ben burada ne anlatmaya çalışıyorum? Burada anlatmaya çalıştığım şey aynı türde eğitimi alan bireylerden bahsediyorum. Yani bir okula gidiyorsun, düşünelim. Türkçe dersin var, İngilizce dersin var, matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, resim, beden. Bunların hepsini yirmi kişilik bir sınıfta empoze ettiğini düşün. Sen artık aynı kültürle büyümüşsün anlamına geliyor. Mesela Türk tarihinden örnek verelim. Ben size Türk tarihini anlatıyorum, Osmanlı tarihini anlatıyorum. Artık hepiniz Türk tarihi, Osmanlı tarihi konusunda hemfikir hale geliyorsunuz. Yani bir bilginiz var. İşte bu aynı düşünceye sahip insanlar anlamına geliyor. Şimdi ben buraya üç tane yıldız koydum. Neden üç tane yıldız koydum? Çünkü bazı tutumlarda, özellikle Avrupa'da bazı durumlar meydana gelmiş. Yani milli kültür fikri bazı yerlerde yanlış anlaşılmış. Ne gibi yanlış anlaşılmış? Şimdi buna değinmek istiyorum. Avrupa'da bu durum aşırı milliyetçi bir grubun doğmasına neden oldu. Örnek veriyorum, örneğin diyeceğim burada. Mesela Panislavizm, yani e, Slavların birleştirilmesi politikası. Hatırlayın, Rusya'nın Osmanlı üzerinde izlediği bir politika. Mesela bir örnek daha vereceğim. Pangermenizm. Pangermenizm. Bu da e, Pangermenizm ya da Pangermenizm olarak geçer. Cer yazmayayım, hadi ger yazayım ki Germen ırklarının bir araya e, getirilmek istediğini anlayabilelim. E, mesela bu tarz gibi akımlar doğdu diyebiliriz. O zaman bu akımlar aşırı milliyetçi gruplar olduğu için Osmanlı gibi çok uluslu, yani imparatorluk özelliği taşıyan Devletleri olumsuz etkiledi. Her zaman ne diyoruz biz? Ee, Osmanlı Devleti neden yıkıldı diyoruz. Osmanlı Devleti'nin yıkılmasının en önemli sebeplerinden biri milliyetçilik akımıdır gençler. Öncelikle bunu unutmuyoruz. Çünkü bütün Balkan uluslarının, hatta aşağıdaki Orta Doğu ırklarının da Osmanlı Devleti'ne karşı isyan ettiğini ve bağımsızlık mücadelesi verdiğini biliyoruz. O zaman e, bu Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemiştir. Peki Osmanlı ne yapmıştır? Osmanlı Devleti bu durumdan kurtulmak adına yeni fikir akımları ortaya çıkarmıştır. İşte benim az önce saydığım şey oydu. Türkçülük, Osmanlıcılık, İslamcılık gibi yeni fikir akımları doğmuştur diyebiliriz. Şimdi peki e, o zaman şöyle bir bakalım. Osmanlı Devleti'nde bu yeni fikir akımlarını çıkartan ekip kimdi? Onunla ilgili bir not yazalım buraya. Aklımızda bulunsun. Osmanlı Devleti'nde şimdi gençler hem düşünce adamları var, tamam mı? Bunu unutmayalım. Yani şu merkezi idare ve aynı zamanda düşünce insanları ya da adamları diyelim. Düşünce adamları bu yeni fikirlerin öncüsü olmuştur. Yani şunu söylemek mümkün. Osmanlı Devleti'nde gerçekten Osmanlı Devleti'nin yıkılmamasını isteyen, ayakta kalmasını isteyen bir ekip vardı ve biz buna merkezi idare diyoruz. Yani padişahlar ve sadrazamlar, yöneticiler de bunun içerisinde. Aynı zamanda bir de düşünce adamlarından bahsedebiliriz. Mesela Namık Kemal gibi, mesela Yusuf Akçura gibi. Birazdan daha detaylı bir şekilde örneğini aktaracağım, yazacağım aklımızda daha iyi bulunması adına. Şimdi gençler, e, toplumun, toplumun ayakta kalması ve siyasi düzeni yeniden sağlamak hedeflendi. Bakın bu da çok önemli. Çünkü e, toplumun ayakta kalması. Neden böyle bir cümle kurdum? Çünkü şu anda toplum parçalanma süreci yaşıyordu. Bir yandan Sırplar isyan etmiş, bir yandan Yunanlar isyan etmiş. Balkan Savaşları diye bir süreç başlamış. İşte yok Bulgaristan'dı, yok Romanya'ydı. İşte herkes Osmanlı Devleti'nin üzerine gelmekteydi. Ve şunu da söylemek mümkün. E, yeni fikir akımlarımız devletimizin gelişmesine katkı sağlamıştır gençler. Yani farklı farklı birçok düşünce devleti geliştirmiştir. Mesela bunu bir örnekle toparlayacak olursam hemen örneğin diyelim şöyle bir tane düşünce adamından bahsedelim. Mesela kim olsun? Yusuf Akçura diye bir adam, az önce adını geçirdim. Yusuf Akçura Üç Tarzı Siyaset adlı eserinde, bu bir makaledir gençler, bir makale yazmıştır. Adlı eserinde e, Türkçülük, Türkçülük akımını geliştirmiştir. Geliştirmiştir. Mesela bu önemli bir örneğidir diyebiliriz. Hatta Türkçülük akımının oluşmasına neden olmuştur. Şimdi gençler, şöyle bir giriş yaptığımıza göre artık e, biz fikir akımlarımız nelermiş bunları görelim ve bunlarla ilgili yorumlarımızı yapalım ve bunları tek tek öğrenelim. Tekrar ediyorum, Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülüğü göreceğiz bu süreçte. Bir diyorum gençler, Osmanlıcılık. Şimdi gençler, Osmanlıcılık aslında adı üstünde gerçekten de Osmanlı Devleti'ni e, kapsayan bir şeydir. Din, dil, ırk, gençler, mezhep, yani dinler içerisindeki mezheplerden bahsediyorum. Ayrımı gözetmeksizin, bakın hiçbir şekilde bir ayrım olmayacak, bundan bahsediyorum. Osmanlı halkları, halklarımızdan bahsediyorum. Azınlıklar, gayrimüslimler, Müslümanlar, her kim olursa olsun bütün halklarımızdan bahsediyorum. Bütün tebaamızdan bahsediyorum şu anda. Osmanlı halkları haklar ve ödevler bakımından eşit kabul edilecektir. Gençler bakın, bunu çok uluslu bir devlet olan Osmanlı Devleti yapmıştır. İçerisinde neredeyse on dokuz farklı ırkın yaşadığı bir devletten bahsediyorum. Din, dil, ırk, mezhep ayrımı gözetmeden herkesi eşit kabul edebilmiştir. O zaman şöyle söylesek çok güzel olacak. Ortak bir vatan, yani herkesin e, savunduğu, herkesin sevdiği bir vatandan bahsediyorum. Ortak bir vatan kavramı etrafında Osmanlı toplumu oluşturulmak istenmiştir gençler. Bu bizim çok önemli bir amacımızdır. Ve en önemli amaçlarımızdan biri de devleti parçalanmaktan ve yıkılmaktan kurtarmak da amaçlanmıştır diyebiliriz Osmanlıcılık düşüncesi için. O zaman bütün farklı ırkları bir arada tutmayı hedef almış mıdır? Evet, hedef almıştır. Peki bu akım ne zaman güçlenmiştir? Hemen ondan da bahsedelim. Tanzimat döneminde döneminde bu akım güçlenmiş. Balkan Savaşları sırasında etkisini kaybetmiştir. Peki neden Balkan Savaşları sırasında etkisini kaybetmiştir? Çünkü gençler bunun en önemli nedeni şudur aslına bakarsanız. Bütün Balkan ulusları bize karşı isyan edince ve bize karşı bağımsızlık faaliyeti yürütmeye çalışınca, hatta bağımsızlık yetmeyip bir de bizden fazla toprak parçası almak isteyince maalesef ki bizim Osmanlıcılık fikrimiz son bulmuştur diyebilirim. Şimdi diyorum ki en ünlü temsilcileri, bunların da e, ismini bilmemiz bizim açımızdan iyi olacak. Muhtemelen ki edebiyattan tanıdığınız isimler olacak bunlar. Namık Kemal, ardından Ahmet Mithat Efendi, ardından Ziya Paşa. Gençler bunlar e, bu akımın en önemli temsilcileridir. Edebiyatta da bildiğiniz üzere. Evet gençler, Osmanlıcılık bitti. Şimdi ikinci başlığımız İslamcılık olacaktır. Şimdi gençler, sizce İslamcılık tam olarak ne olabilir? Şöyle bir düşünüyoruz. Hemen cevabını veriyorum. Diyorum ki dünyadaki tüm Müslümanların, tüm Müslümanların İslam Birliği, bakın İslam Birliği, neden İslam'a inanan bir kitleden bahsediyorum. Adıyla tek çatı altında tek bir merkezden yönetilmesidir gençler. Tam anlamıyla budur. Ve toplanmayı hedef alır. Birliği hedef alır. Toplanmayı, güçlü bir topluluk oluşturmayı hedefler bu süreç bizim için gençler. Şimdi şöyle bir giriş yapalım. Sultan, Sultan diyelim. Sultan Abdülaziz, Abdülaziz zamanında Osmanlıcılık fikri azalınca Bu fikir yerine ne ortaya çıkmış? Bu fikir yerine İslamcılık yerini almıştır ve parantez açtım, tırnak içine aldım. Dedim ki Pan-İslamizm gençler, yani İslam'a inananların birleştirilmesi, İslam'a inananların bir arada yaşaması anlamına gelmektedir. Pan birleştirmek, İslamizm, İslam'ın birliği anlamına gelmektedir diyebiliriz. Devam ediyorum. İkinci Abdülhamit padişahımız ikinci Abdülhamit. Hemen kim olduğunu hatırlatalım. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi'yi yürürlüğe sokan ve meşrutiyeti ilan edeceğini söyleyen padişahımız ve bunu da bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde gerçekleştirmiştir. Aynı zamanda hatırlayacak olursak eğer ikinci e, meşrutiyeti de ilan eden padişahımızdır. Daha sonrasında e, İttihat ve Terakki Cemiyeti tarafından tahttan indirildiği de bilinmektedir diyebiliriz. İkinci Abdülhamit'in ve yerine beşinci Mehmet Reşat'ın tahta geçtiğini de biliyoruz. Bu önemli bir e, durumdur. Şimdi diyorum ki ikinci Abdülhamit döneminde İslamcılık fikri eyleme dönüştürüldü. Şimdi ben e, bu cümleyle ne demek istedim? E, İslamcılık fikrinin eyleme dönüştürülmesi artık tüm İslam'a inanan bireylerin, kişilerin bir çatı altında yaşaması gerektiğini veyahut da tek bir merkezden idare edilmesi gerektiğini söylemek üzere ortaya atılan bir fikirdir ve bu şekilde de bir eyleme dönüştürülmüştür diyebiliriz bu süreç içerisinde. Ama Birinci Dünya Savaşı sırasında çocuklar, bu inkılap tarihinin bir konusudur. Ayrıca işlenilmesi gereken bir konudur. Birinci Dünya Savaşı sırasında halifenin çağrısına, yani şöyle söyleyelim, halife bir çağrı yapmıştır. Ee, Osmanlı Devleti e, içerisindeki yaşayan Orta Doğu'daki Arapları e, kendi bünyesine çekmek istemiş ve İngilizlere, Fransızlara karşı mücadele e, etmemizi, etmelerini istenmiştir Osmanlı Devleti tarafından. Fakat e, halifenin çağrısına uymayan Arap toplumundan bahsediyorum. Yani bütün Orta Doğu Araplar sebebiyle gençler, sebebiyle diyoruz ki, pardon, sebebiyle bu fikirden Vazgeçilmiştir. E, gençler şöyle bir yorum yapmak istiyorum. E, burada bir ekstra bilgi vermek istiyorum. Araplar, e, yani Orta Doğu'da yaşayan Araplar, özellikle o dönem e, Arap coğrafyasının liderlerinden biri Şerif e, Hüseyin dediğimiz bir e, adam İngilizlerle ve Fransızlarla gizli anlaşmalar imzalamıştır. Aslında gizli anlaşmalar Birinci Dünya Savaşı içerisinde meydana gelmiş olaylardır ve burada İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya ve Araplar yer almıştır. Buradaki temel amaç Osmanlı Devleti'ni parçalamak, bölmek ve yönetmektir. Yani herkesin kendisine bir çıkar alması söz konusudur burada ve bunun için birçok gizli anlaşma bu dönemde imzalanmıştır ve bu da Osmanlı Devleti'nin yıkılmasına neden olan olaylardan bir tanesidir diyebilirim. Çünkü e, Suriye-Filistin cephesi, işte Irak bölgesindeki cephe, e, Süveyş Kanalı bölgesindeki cephe, e, bütün bu Hicaz-Yemen bölgesindeki cephe, yani birçok bölgede Araplar yer almaktadır. Ve bu Arapların Sykes-Picot ve McMahon antlaşmaları ile birlikte e, Osmanlı Devleti'nin yanında yer almadığını, halifenin çağrısına uymadığını ve İslamcılık e, için mücadele etmediklerini, İngilizlerin yanında, Fransızların yanında yer aldıklarını da biliyoruz gençler. İşte bundan dolayı böyle bir yorum yazdım buraya. Birinci Dünya Savaşı sırasında halifenin çağrısına uymayan Araplar sebebiyle biz bu fikirden vazgeçmek durumunda kalmışızdır diyebilirim gençler. O zaman devam ediyorum. Diyorum ki şöyle büyük harflerle yazalım. En ünlü temsilcileri, yani İslamcılık fikrinin en ünlü temsilcileri tabii ki de az önce adı geçen birincisi Sultan ikinci. Abdülhamit en önemli e, destekçisidir, en önemli temsilcisidir ve Mehmet Akif Ersoy gençler gene aynı şekilde en ünlü temsilcisi e, olarak tarihe geçmiştir. Tabii ki biz Mehmet Akif Ersoy'u e, Milli İstiklal Marşımızın şairi olduğunu biliyoruz. E, İnkılap tarihi <clears throat> derslerinde ayrıca işlenecek bir konudur. Tekrar ediyorum gençler. Bakın ikinci. Abdülhamit Sultanımız ve Mehmet Akif Ersoy e, milli şairimiz, milli marşımızın yazarı, İslamcılığın en önemli temsilcileri arasındadır diyebilirim. Şimdi sayfamı değiştiriyorum ve üçüncü e, konuma geleceğim. Üçüncü konum ise son olarak işleyeceğimiz şey, yani üç diyorum, şöyle büyük harflerle yazalım. Türkçülük gençler.
Şimdi bunu aslında e, Turancılık adıyla da biliyoruz. Adıyla da bilinir. Peki Turan kelimesini açıklayacak olursam aslında Turan ifadesi evet Türkçülük, Türkçülük de Turancılık olarak biliniyor. Ama e, şunu söylemek gerekirse bizim eskiden bir Turan taktiğimiz vardı. T Orta Asya e, devlet sürecinden gelmekteydi. Hilal taktiği, kurt kapanı gibi bir sürü taktiklerimizin yanı sıra bir de Turan taktiğimiz vardı. İşte Turancılık, Türkçülük e, bu isimle de e, bilinmektedir diyebilirim bu süreçte. Peki Türkçülükteki amaç nedir? Tabii ki de Türk Birliği. Türk Birliği amaçlanmıştır bu süreçte. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Tüm Türklerin tek çatı altında toplanması en temel hedeftir dersek bizim için çok da doğru olacaktır. Yani tüm Türklerin tek çatı altında toplanması. Ama bakın şöyle bir e, parantez açmak istiyorum. Şöyle bir uyarı yapmak istiyorum ve onu buraya e, yazmak istiyorum not olarak. Osmanlı e, Devleti'nde yaşayan Türkler, virgül koyuyorum, kendisini Türkleşmiş olarak, yani Türk hisseden, vicdanen Türk hisseden kişilerden bahsediyorum. Kendisini Türkleşmiş olarak gören kişiler ve milli bilinci olmayıp da olmayıp da sonradan milli bilinci, çocuklar milli bilinç ne demek? E, herhalde bunu biliyoruz artık. E, çünkü bu bizim ortak kültürümüzden doğan Türk e, bilinci anlamına gelmektedir. Milli bilincimiz ortak kültürel Türk birliği e, dir. Bu anlama gelmektedir diyebiliriz. Mesela bizim bağımsız yaşama e, duygularımız, işte bunların hepsi milli bilince e, birer örnektir diyebilirim. Milli bilinci e, olmayıp da daha sonrasında milli bilinci kazanan kişilerin tek çatıda toplanması, tek çatıda toplanması hedeflenir. Yani e, örnek veriyorum, başka bir bölgede doğmuşsun veya Türk değilsin ama kendini Türk olarak hissediyorsun ya da Türkleşmişsin ya da Türk olduğunu e, kabul ediyorsun ve bu insanların, hemen açıklayalım, bu kişilerin tamamı Türk ülküsü etrafında birleşmiştir e, gençler. Türkçülük, milliyetçilik, Turancılık gibi gibi birçok e, isimlerle söyleyebiliriz Türkçülüğü. Yani milli duygularımızın e, varlığını, hislerimizi ortaya çıkartmaktır. Aslında bu, zaten bunu nereden anlıyoruz? Milli bilinci olmayıp da sonradan milli bilinç kazanan ya da e, aşılanmaya çalışan kişilerin de burada yer almasıyla e, bunu anlıyoruz e, diyebiliriz. Devam ediyorum. Bir e, özellik daha yazacağım. Asya ve Doğu Avrupa'da yaşamış ya da yayılmış desek daha iyi olacak. E, yayılmış olan tüm Türklerin büyük bir siyasal, siyasal milliyet meydana getirmesi olayıdır da diyebiliriz. Neden bu kadar fazla tanım yapabiliyorum? Çünkü e, tabii ki çok fazla tanım daha çok e, çabuk öğrenmeyi sağlayacak ya da kafanızda canlanmasını sağlayacak. Ama e, şunu unutmayalım ki sorularda her e, farklı tanımıyla karşımıza çıkabilir. Onun için bunların hepsini bu şekilde ezberlemek ya da kafamızda kurgulamak önemlidir diyebiliriz. Peki bakalım öyleyse en ünlü temsilcileri kimlermiş? En ünlü temsilcileri, bunların da isimlerini öğrenmekte fayda var diyebiliriz. Birincisi Ziya Gökalp. Gene edebiyattan e, hatırlayacağınız isimler e, bunların içerisindedir. İkincisi Yusuf Akçura. Az önce örneğini vermiştim. E, eserinden örneğini vermiştim. Ondan sonracığıma Mehmet Emin Yurdakul. E, mesela başka İsmail Gaspıralı. Bu da önemli temsilcilerinden. Ardından Ahmet Ağaoğlu. E, gençler bu isimleri bilmemiz e, genel kültürümüz e, amacından da e, iyidir diyebiliriz. Ziya Gökalp, Yusuf Akçura, Mehmet Emin Yurdakul, İsmail Gaspıralı, Ahmet Ağaoğlu önemli, ünlü temsilcileridir ve devleti yıkılmaktan kurtarmayı tabii ki hedef almışlardır. En önemli, zaten şunu da söyleyeyim, Osmanlıcılığın da, İslamcılığın da, Türkçülüğün de en önemli özelliği budur gençler. Devleti yıkılmaktan kurtarmayı amaçlarlar. Son olarak e, şunu da eklemek istiyorum. Bu akımın nasıl ortaya çıktığını ya da hangi dönemde kuvvetlendiğini. İttihat ve Terakki Cemiyeti Fırkası. E, İttihat ve Terakki Cemiyeti biliyoruz bunu. E, daha önceki e, zamanlarda zaten adları e, bol bol geçiyor tarihte. İttihat ve Terakki Cemiyeti ile birlikte yirminci yüzyılın başından itibaren Türkçülük akımı güçlendi. Bu fikir Cumhuriyet yıllarına gelene kadar siyasal hayatta etkili oldu diyorum ve son olarak bunu bitiriyorum. Evet gençler, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, sorusu olan arkadaşlarımıza her zaman özelden yardımcı olurum. Unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.